6. Hakikat bab haşmet ve sermediyet olup, ismi celil ve bakı cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, bütün mevcudatı güneşlerden, ağaçlardan, zerrelere kadar, emirber nefer hükmünde teshir ve idare eden bir haşmet-i rububiyet, şu misafirhane dünyada muvakkat bir hayat geçiren perişan faniler üstünde dursun, sermedi, bakı bir daireyi haşmet, ve ebedi âli bir medar rubiyeti icat etmesin. Evet şu kainatta görünen mevsimlerin değişmesi gibi haşmetli icraat ve seyyaratın tayyare misal hareketleri gibi azametli harekat ve arzı insana beşik, güneşi halka lamba yapmak gibi dehşetli tezkirat ve ölmüş kurumuş küre arzı diriltmek, süslendirmek gibi geniş tahvilat gösteriyor ki, perde arkasında Böyle muazzam bir rububiyet var, muhteşem bir saltanatla hükmediyor. Böyle bir saltanatı rububiyet, kendine layık bir rayiyet ister ve şayeste bir mazhar ister. Halbuki görüyorsun, mahiyetçe en cami ve mühim rayiyeti ve bendeleri, şu misafirhaneyi dünyada perişan bir surette muvakkaten toplanmışlar. Misafirhane ise her gün dolar boşanır. Hem bütün rayiyet, tecrübeyi hizmet için şu meydan-ı imtihanda muvakkaten bulunuyorlar. Meydan ise her saat tebeddül eder. Hem bütün o Sani-i Zülcelal'in kıymettar ihsanatının numunelerini ve harika sanat antikalarını çarşı alem sergilerinde, ticaret nazarında temaşa etmek için şu teşhirgahta birkaç dakika durup seyrediyorlar, sonra kayboluyorlar. Şu meşher ise her dakika tavül ediyor.'' Giden gelmez, gelen gider. İşte bu hal ve şu vaziyet kat'i gösteriyor ki, şu misafirhane ve şu meydan ve şu meşerlerin arkasında, o sermediği saltanata medar ve mazhar olacak daimi saraylar, müstemir meskenler, şu dünyada gördüğümüz numunelerin ve suretlerin en halis ve en yüksek asıllarıyla dolu bağ ve hazineleri vardır. Demek burada çabalamak onlar içindir şurada çalıştırır, orada ücret verir. Herkesin istidadına göre eğer kaybetmezse orada bir saadeti vardır. Evet öyle sermediği bir saltanat muhaldir ki şu faniler ve zail zeriller üstünde dursun. Şu hakikata şu temsil dürbünüyle bak ki, mesela sen yolda gidiyorsun, görüyorsun ki yol içinde bir han var. Bir büyük zat, o hanı kendine gelen misafirlerine yapmış.'' O misafirlerin bir gece tenezzüh ve ibretleri için o hanın tezyinatına milyonlar altınlar sarf ediyor. Hem o misafirler o tezyinattan pek azı ve az bir zamanda bakıp o nimetlerden pek az bir vakitte az bir şey tadıp doymadan gidiyorlar. Fakat her misafir kendine mahsus fotoğrafıyla o handaki şeylerin suretlerini alıyorlar. Hem o büyük zatın hizmetkarları da misafirlerin sureti muamelelerini gayet dikkat ile alıyorlar ve kaydediyorlar. Hem görüyorsun ki o zat her günde o kıymetler tezyinatın çoğunu tahrip eder. Yeni gelecek misafirlere yeni tezyinatı icat eder. Bunu gördükten sonra hiç şüphen kalır mı ki bu yolda bu hanı yapan zatın daimi pek âli menzilleri, hem tükenmez pek kıymetli hazineleri, hem müstemir pek büyük bir sehaveti vardır.'' Şu anda gösterdiği ikram ile misafirlerini kendi yanında bulunan şeylere iştihalarını atıyor ve onlara hazırladığı hediyelere rağbetlerini uyandırıyor. Aynen onun gibi şu misafirhane dünyadaki vaziyeti sarhoş olmadan dikkat etsen şu dokuz esası anlarsın. Birinci esas, anlarsın ki o han gibi bu dünyadaki kendi için değil, kendi kendine de bu surete alması muhaldir. Belki kafile-i mahlukatın gelip konmak ve göçmek için dolup boşanan, hikmetle yapılmış bir misafirhanesidir. İkinci esas, hem anlarsın ki şu hanın içinde oturanlar misafirlerdir. Onların Rabb-ı Kerim'i onları Darus Selam'a davet eder. Üçüncü esas, hem anlarsın ki şu dünyadaki tezyinat yalnız telezzüz veya tenezzüh için değil. Çünkü bir zaman lezzet verse, firakıyla birçok zaman elem verir. Sana tattırır, iştihanı açar, fakat doyurmaz. Çünkü ya onun ömrü kısa, ya senin ömrün kısadır. Doymaya kafi değil. Demek kıymeti yüksek, müddeti kısa olan şu teziyenat ibret içindir. Haşiye Evet, madem her şeyin kıymeti ve dekayı ı sanatı gayet yüksek ve güzel olduğu halde, müddeti kısa, ömrü azdır, demek o şeyler numunelerdir. Başka şeylerin suretleri hükmündedirler. Ve madem müşterilerin nazarlarını asıllarına çeviriyorlar gibi bir vaziyet vardır, öyleyse elbette şu dünyadaki o çeşit teziyenat, bir Rahman Rahim'in rahmetiyle sevdiği ibadına hazırladığı niyam cennetin numuneleridir denilebilir.'' ve denilir ve öyledir. Şükür içindir, usulü daimisine teşvik içindir. Başka gayet ulvi gayeler içindir. Dördüncü esas. Hem anlarsın ki şu dünyadaki müzeyyenat ise, haşiye, evet her şeyin vücudunun müteaddit gayeleri ve hayatının müteaddit neticeleri vardır. Ehli dalaletin tevehhüm ettikleri gibi, dünyaya, nefislerine bakan gayelere münhasır değildir ta abesiyet ve hikmetsizlik içine girebilsin. Belki her şeyin gayat, vücudu ve netayici hayatı üç kısımdır. Birincisi ve en ulvisi, saniyine bakar ki, o şeye taktığı harikayı sanat murassaatını, şahide ezeliğinin nazarına resmi geçit tarzında arz etmektir ki, o nazara bir an-ı seyyale yaşamak kafi gelir. Belki vücuda gelmeden, bil kuvve niyet hükmünde olan istidadı yine kafidir. İşte seri yüz zeval latif masnuat ve vücuda gelmeyen yani sümbül vermeyen birer harikayı sanat olan çekirdekler, tohumlar şu gayeyi bir tamamiha verir. Faydasızlık ve abesiyet onlara gelmez. Demek her şey hayatı ile vücudu ile saniyin mucizatı kudretini ve asar sanatına teşhir edip Sultan Üzülcelal'in nazarına arz etmek birinci gayesidir. İkinci kısım gayeyi vücut ve neticeyi hayat, zişura bakar yani her şey Sani Zülcelal'in birer mektubu hakayık numa, birer kaside ile tafet numa, birer kelime-i hikmet eda hükmündedir ki melaike ve cin ve hayvanın ve insanın enzarına arz eder, mütalaya davet eder. Demek ona bakan her ziyi şura ibret numa bir mütalagahtır. Üçüncü kısım gayeye vücut ve neticeye hayat, o şeyin nefsine bakar ki, telezzüz ve tenezzüh ve beka ve rahatla yaşamak gibi cüzii neticelerdir. Mesela azim bir sefine-i sultaniyede bir hizmetkarın dümencilik ettiğinin gayesi, sefine itibariyle yüzde birisi kendisine ücreti cüz'iyesine ait. 99'u sultana ait olduğu gibi, her şeyin nefsine ve dünyaya ait gayesi bir ise, saniyine ait 99'dur. İşte bu taadüdü gayattandır ki, birbirine zıt ve münafi görünen hikmet ve iktisat, cud ve seha ve bilhassa nihayetsiz seha ile sırr tevfiki şudur ki, birer gaye noktayı nazarında cud ve seha hükmeder. İsmi cevvat tecelli eder. Meyveler, hubuplar o tek gaye noktayı nazarında bir gayrı hesaptır. Nihayetsiz cudu gösteriyor. Fakat umum gayeler noktayı nazarında hikmet hükmeder. İsmi hakim tecelli eder. Bir ağacın ne kadar meyveleri var, Belki her meyvenin o kadar gayeleri vardır ki, beyan ettiğimiz üç kısma tefrik edilir. Şu umum gayeler, nihayetsiz bir hikmeti ve iktisadı gösteriyor. Zıt gibi görünen nihayetsiz hikmet, nihayetsiz cud ile seha ile ihtima ediyor. Mesela asker ordusunun bir gayesi temini asayiştir. Bu gayeye göre ne kadar asker istersem var ve hem pek fazladır. Fakat hıfz-ı hudud ve mücahede-i âdâ gibi sayır vazifeler için bu mevcut ancak kâfi gelir. Kemal-i hikmetle müvazenededir. İşte hükümetin hikmeti haşmet ile ihtima ediyor. O halde o askerlikte fazlalık yoktur denilebilir. Dördüncü esas hem anlarsın ki şu dünyadaki müzeyyenat ise cennette ehli iman için rahmeti rahmanla iddihar olunan nimetlerin numuneleri, suretleri hükmündedir. 5. Esas Hem anlarsın ki şu fani masnuat fena için değil, bir parça görünüp mahvolmak için yaratılmamışlar. Belki vücutta kısa bir zaman toplanıp, matlup bir vaziyet alıp, ta suretleri alınsın, timsalleri tutulsun, manaları bilinsin, neticeleri zapt edilsin. Mesela ehli ebed için daimi manzaralar neskedilsin. Hem alemi bekada başka gayelere medar olsun.'' Eşya beka için yaratıldığını, fena için olmadığını, belki sureten fena ise de tamam vazife ve terhis olduğu bununla anlaşılıyor ki, fani bir şey bir cihetle fenaya gider, çok cihetlerle baki kalır. Mesela kudret kelimelerinden olan şu çiçeğe bak ki, kısa bir zamanda o çiçek tebessüm edip bize bakar, derakap fena perdesinde saklanır. Fakat senin ağzından çıkan kelime gibi o gider, fakat binler misallerini kulaklara tevdi eder. Dinleyen akıllar adedince manalarını akıllarda ipka eder. Çünkü vazifesi olan ifade-i mana bittikten sonra kendisi gider. Fakat onu gören her şeyin hafızasında zahiri suretini ve her bir tohumunda manevi mahiyetini bırakıp öyle gidiyor. Güya her hafıza ile her tohum hıfsız ı için birer fotoğraf ve devam bekası için birer menzildirler. En basit mertebeyi hayatta olan masnu böyle ise, en yüksek tabakayı hayatta ve ervahı ı sahip olan insan ne kadar beka ile alakadar olduğu anlaşılır. Çiçekli ve meyveli koca nebatatın bir parça ruha benzeyen, her birinin kanunu teşekkülatı, timsali sureti zerecikler gibi tohumlarda, kemali intizamla, dağdağlı inkılaplar içinde ipka ve muhafaza edilmesiyle, gayet cemiyetli ve yüksek bir mahiyete malik, harici bir vücut giydirilmiş, zişur, nurani bir kanun emri olan ruhu beşer, ne derece beka ile merbut ve alakadar olduğu anlaşılır. 6. esas Hem anlarsın ki insan, ipi boğazına sarılıp, istediği yerde otlamak için başıboş bırakılmamıştır. Belki bütün amellerinin suretleri alınıp yazılır ve bütün fiillerinin neticeleri muhasebe için zapt edilir. 7. Esas Hem anlarsın ki güz mevsiminde, yaz bahar aleminin güzel mahlukatının tahribatı idam değil, belki vazifelerinin tamamıyla terhisatıdır. Haşiye Evet, rahmetin erzak hazinelerinden olan bir şecerenin uçlarında ve dallarının başlarındaki meyveler, çiçekler, yapraklar, ihtiyar olup vazifelerinin kıtame ermesiyle gitmelidirler ta arkalarından akıp gelenlere kapı kapanmasın. Yoksa rahmetin üsatına ve sair ihvanlarının hizmetine set çekilir. Hem kendileri gençlik zevaliyle hem zelil hem perişan olurlar. İşte bahardaki mahşer numa bir meyvedar ağaçtır. Her asırdaki insan alemi ibret numa bir şeceredir. Arzdaki mahşer acayip bir şecere-i kudrettir. Hatta dünyadaki meyveleri ahiret pazarına gönderilen bir şecere-i hayret numadır. Hem yeni baharda gelecek mahlukata yer boşaltmak için tefrigattır. Ve yeni vazifedarlar gelip konacak ve vazifedar mevcudatın gelmesine yer hazırlamaktır ve ihzarattır. Hem zişura vazifesini unutturan gafletten ve şükrünü unutturan sarhoşluktan ikazat-ı sübhaniyedir. 8. Esas Hem anlarsın ki şu fani alemin sermediği saniye için başka ve baki bir alemi var ki ibadını oraya sevk ve ona teşvik eder. 9. Esas Hem anlarsın ki öyle bir Rahman, öyle bir alemde, öyle has ibadına, öyle ikramlar edecek, ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere kutur etmiştir. Amenna.